Herkese merhaba, tonguçHAN kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kendimden bahsedeyim, neden Kore'deyim, Türkiye'de hangi üniversitede okuyorum? Türkiye'de Bilgi Üniversitesi'nde dijital oyun tasarımı okuyorum. Kore'de ise değişim öğrencisi olarak Seoul National University of Science and Technology. Biraz uzun bir isim. O yüzden kısaltıp Seoul Tech diyorlar. Bunu İstanbul'daki İstanbul Teknik Üniversitesi olarak düşünebilirsiniz. Daha çok mühendislik alanına odaklanan bir üniversite. Evet, bugün birlikte Seul'ün en işlek caddesine gideceğiz. En işlek dediğim daha çok öğrencilerin bulunduğu bir yer. Eminim hepiniz Gangnam'ı biliyorsunuzdur ama bu Gangnam birazcık daha zenginler için olan bir yer. Ama Hongdae denilen yer genelde öğrencilerin takıldığı, bildiğiniz İstanbul'daki Beşiktaş veya Kadıköy diyebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle Hongdae'ye gidiyoruz. Gidelim bakalım. Seul'deki evlerin çoğu böyle arkadaşlar. Hani kilit gibi bir şey yok. Sadece buna basıp açıyorsunuz. Onun dışında da dışarısında da bizim yurdumuzdaki her şey bu şekilde. Yani şifreyle giriyorsunuz. Karta ihtiyacınız yok. Aslında bayağı pratik. Hani anahtarı unuttuğum, kartı unuttuğum derdi olmuyor. Ben 6. katta yaşıyorum. Bizim kaldığımız yurt hem Korelilerin hem de yabancıların kaldığı bir yurt. Ayrıca bir de karşıda şurası erkek yurdu oluyor. Bir de sağ tarafımızdaki binada da sadece yabancı üniversitelerin kaldığı bir yer var. Burayı seçmemin nedeni aslında Koreli bir arkadaşım olur da Korecemi geliştiririm diyeydi. Ama yanımdaki arkadaşım da değişim öğrencisi. Değişim öğrencisi ne diye sorarsanız, Türkiye'deki okulunuzun anlaşmalı olduğu bir okula bir dönemlik veya iki dönemlik gitmeniz, çalışmaya gitmeniz. Aynı şekilde üniversiteden mezun olacağınız yıl değişmiyor. Bu yüzden çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Hem kendinizi geliştirmeniz açısından hem de farklı kültürleri tanımak gibi güzel yanları var. Kore'de şöyle bir şey var. En iyi 3 üniversitenin baş harflerini birleştirip Sky diye bir kısaltma yapmışlar. Sky da İngilizce'de gökyüzü demek biliyorsunuz. Sky'ın S'si Seoul National, Seul Ulusal Üniversitesi diye çevirebiliriz Türkçe'ye. K harfi KAIST Üniversitesi. Bu da mühendislik adında bayağı ün yapmış bir üniversite. Y de Yonsei Üniversitesi'nin Y'si oluyor. Evet, size de üniversite hakkında bir kısa bir bilgi vermiş oldum. Kore'deki metro birazcık karışık. Çünkü gerçekten o kadar fazla hat var ki. Ama metroyla her yere gidebilirsiniz. Bu sebeple gerçekten ulaşım, ben beğeniyorum ulaşımını. Eğer ki İstanbul'da yaşıyorsanız zaten burada da aynı şekilde oluyor. Mesela ben şu an Hongdae'ye gidiyorum. Hongdae'ye yaklaşık 1 saat sürüyor. Ve burada gördüğünüz üzere bisikletler var. Bunlar insanların bisikletleri. Bu da bir tane uygulama var. Seul'de kullanabileceğimiz bisikletler diye. Burada da İngilizce olarak yazmışlar. İngilizce, Korece birlikte. Dezenfektan kullanmayı unutmayın tabii ki. Telefondan uygulamayı açıyoruz ilk önce. Darengi denen uygulamayı açtıktan sonra
해제되었습니다. 이용 시간을 확인하여 추가 요금이 발생하지 않도록 주의하세요.
bu sesi duyduktan sonra kullanmaya hazırsınız demektir. Gitmeden önce size şöyle bir etraftan da bahsedeyim. Mesela burası benim binam. Tabii ki derslerimiz online olarak gerçekleşiyor. Zoom üzerinden yapıyoruz. Hava çok güzel bugün.
Buradaki durakta bekleyerek metroya kadar giden bir otobüs var. Onu bekleyebilirsiniz. Ama bu ne zaman geleceği yazmıyor. Bazen 20 dakika bile bekleyebiliyorsunuz. O sebeple ben bisiklet kullanmayı tercih ediyorum. Hem rahat ve pratik. Ayrıca aynı zamanda gidiyorsunuz diyebilirim. Burası kütüphane. Ve otobüs geliyor. İnanılmaz. Geldikten sonra yapmanız gereken tek şey bunu yapmak ve sonrasında da sesi duymak. Onay sesi. Bu sesi duyduktan sonra gidebilirsiniz. Ve metroya geldik. Sonunda uzun yolculuk başlasın. Size metro hattının ne kadar karışık olduğunu göstereceğim. Biz şu an neredeyiz? Buradayız. Ve gitmemiz gereken yer neresi biliyor musunuz? Burası.
출입문이 열립니다.
Son olarak Yeşil Line. Bundan sonra artık Hongdae'deyiz. 20 dakika kadar daha yolumuz var. Ne kadar kalabalık olduğuna bakın. Acayip. Sonunda gelmiş bulunmaktayız. Ne kadar kalabalık olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz arkadaşlar. Hafta içi olmasına rağmen gerçekten İstanbul kalabalığını burada hissedebiliyorsunuz. Burada sokak yemekleri var.
Size o meşhur sokak dansları yapılan yeri göstereceğim. Ama şu anda korona sebebiyle kimse dans etmiyor maalesef. Bakın arkadaşlar, BTS ve lensler. Ünlülerin kullandığı lensler. Evet. Unutmadan göstereyim. Burada normalde dans ediliyordu ama gördüğünüz gibi Korece bilenler okuyabilir bunu. Busking 금지, like busking yapmak yasak. Sokakta dans etmeye busking dedikleri için yasak oldu. Ve uzun süredir yasak diye biliyorum. Hani buraya geldiğinden beri yasak. Ve korona sebebiyle de uzun süre açılmayacak gibi gözüküyor. Ama eğer korona sonrasında buraya gelirseniz muazzam bir yer yani. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Önümüzdeki çift de asla onlardan kurtulamadım. <laughs> Hala önümdeler. Bakın mesela böyle yerler aşırı tarz. Çanta ve bir sürü lens mağazası var. Aynı şekilde burada da kıyafetleri gördüğünüz gibi aynı idollerin giydiği kıyafetler. Burası tam bir Koreli kız tarzı mağaza. <laughs> Ama hafta içi ben buraya bir kere geldim sadece okul zamanında çünkü uzak bize birazcık. Şu an görünce bu saatte aşırı dolu ya. Hafta sonun tabii hafta sonuyla kıyaslayamam ama yine dolu. Mesela bu mağaza size göstereyim. Mesela bakın oversize, yani büyük beden ceketler, idollerin giydiği tarzda hep. Aradığınız her şapka var arkadaşlar. Bir sürü oversize. Ben Türkiye'de kaç gün arayıp bulamadığımı hatırlıyorum ama burada her yerde bulabilirsiniz. Sokak gezisine devam.
Ve benim favori mekanlarımdan biri olan şu oyun oynanabilen yer. Tek başıma olduğum için gösterebileceğim bir şey yok ama şu an boş mesela. Ve burada mesela karaoke var. İçeriye girip görüyor musunuz? Mesela şarkı söylüyor. Üst kattaki çocuk tek başına. <laughs> Ve Kore'nin meşhur kozmetik ürünleri. Her yerde bulabilirsiniz. Her yerde. Ve yine aynı mağazadan bir tane daha var. Evet. Ve son olarak göstereceğim şey Kore'deki dramalarda gördüğünüz o her zaman açık olan ve dışarıda yemek yiyebildiğiniz marketler. 24 saat açıklar. Ve size göstermedim ama benim üniversitemin yanında bile bir tane vardı. Hatta yani eğer üniversitenin yanındaki gördüğüm marketteki şeyleri beğenmezsem 1 kilometre içinde 3 hatta 4 tane olduğunu düşünüyorum. O yüzden benim açımdan Kore'deki en güzel şeylerden biri bu marketler. Gidelim bakalım. 안녕하세요. Evet. Ramen alalım. Ramen. Bunu alalım. Bir de ne alalım? Bakın gördüğünüz üçgen kimbaplar. Eminim drama izleyen arkadaşlar bunları görmüştür.
어서 오세요.
안녕하세요.
어서 오세요. 안녕하세요.
감사합니다.
전자레인지.
감사합니다. Mikrodalganın nerede olduğunu bana söyledi. Teşekkür ederim. 2 dakika diyordu. O yüzden 1.40 yapalım.
Üniversite hayatında Korece ihtiyacınız var mı yok mu? İlk önce ondan bahsedeyim. Üniversite hayatında korona olduğu için tabii ki arkadaş edinmek o kadar kolay değil. Tabii yabancı arkadaşlarla biz hepimiz çok yakın. Çünkü hep birlikte geziyorsunuz. Korelilerle kaynaşabileceğiniz bir yer yok. Hani derse gitmiyorsunuz çünkü online üzerine oluyor. Onun için kulüplere katılmanız gerekiyor. Yani ben kulüplere katıldım. Kulüplerden dolayı da bayağı Koreli arkadaşım var. Sorarsanız hepsi Korece, hepsi İngilizce konuşuyor mu? Yani Korece ihtiyacınız var mı? Çok azı İngilizce'de kendine güveniyor. Yani hepsi İngilizce anlıyorlar ama konuşmakta çekiniyorlar böyle çünkü pratik yapmadıkları için. Aslında ben de öyleydim buraya ilk geldiğimde ama sonra geliştim. Yani konuşa konuşa bunu aşıyorsunuz. O yüzden Korece biliyorsanız eğer burada arkadaş edinmeniz çok kolay. Çünkü hepsi yabancı dil öğrenmek istiyor. Yabancı arkadaş edinmek istiyor. Ve gerçekten benim üniversitede tanıştığım insanların hepsi çok kibar insanlar. K-pop çok seviyorlar mı? Ben K-pop seven bir arkadaşla sadece bir tane arkadaşım var K-pop seven. NCT seviyor. Geçen bana mesaj atmıştı hatta. NCT'nin yeni klibini izledin mi diye. Ben dedim ben buraya geldikten sonra K-pop'u unuttum dedim. Neden unuttum? Vakit yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten burada yaşarken gezeyim gezeyim diyorum. O yüzden bakmaya vaktim kalmıyor. Burada en çok hangi grup seviliyor? Tahmin edin bakalım hangi grup. Ben kime sorduysam herkes BTS dedi. Ama mesela o arkadaşım NCT seviyor. Yani BTS şu an global olarak çok en ünlü grup olduğu için aynı Blackpink gibi ikisi de galiba eşit seviyede devam ediyorlar diyebiliriz. Yani demem o ki arkadaşlar, eğer ki buraya geliyorsanız, eğitime geliyorsanız, gezmeye geliyorsanız belki ihtiyaç duymayabilirsiniz ama eğitime geliyorsanız en azından temel seviyede Korece bilmeniz sizin çok işinize yarayacaktır. Çünkü ilk zamanlarda benim yabancı arkadaşlarım ben Korece biliyorum diye hep beni konuşturuyordu. Mesela akbil alırken bile hani eğer çok işlek bir yerde yaşamıyorsanız, bizim üniversitemiz mesela çok uzak bir yerde merkeze. O sebeple herkes İngilizce bilmiyor. Hani belki buradaki markete gelseniz İngilizce konuşsanız İngilizce anlıyorlar. Ama eğer ki işte merkezden uzak bir yerde ve böyle yaşlı insanların olduğu bir yerde yaşıyorsanız anlamıyorlar. O yüzden öğrenin. Ve gerçekten çok kolay Korece. Çünkü Türkçe ile grameri çok benziyor ve çalışırsanız başarabilirsiniz. Bu rameni Türkiye'deki ramenle kıyaslarsam eğer bir acı. İkinci olarak ya bu ramen Türkiye'deki yediğimiz şey noodle arkadaşlar. Hani o aldığınız paketler var ya ama çok bir farkı yok. Sadece hani bunun içinde Korelilerin özel sosundan olduğu için birazcık tadı farklı diyebilirim. Evet, şu an önünüzde bu yemeği yemeyeceğim tabii ki de. <laughs> Eğer başka sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben cevap vermeye çalışırım. Onun dışında Tonguçhan kanalının diğer videolarını da izlemeyi unutmayın. Çünkü Korece ihtiyacınız olacak gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.